Selam arkadaşlar, selam, nasılsınız? Çılgın bir yayına hazır mısınız? Oğlum ya. Ama size bak kaç gündür diyorum ki vuracağız, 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 vuracağız. Oğlum bu Stream Deck de doğru düzgün çalışmıyor ha. Lan <laughs> şu adamları görünce şey aklıma gene bizim şey geldi. <laughs> Eski film oyuncusu lan dedim, o adamın posterini mi koymuşlar buraya? Ulan dedim ne oluyor? <laughs> 30 saniyede hızlı üyeliği koymuşlar. Şey zannettim lan, o dağıtan vardı ya Blackjack'teki. Eski film yıldızı. O zannettim ya. <laughs> Hadi bir vuralım artık. Oha, Wild çok iyi bu sefer. Bu sefer Wild çok iyi. Hadi oğlum. Mavi. Lütfen mavi ver. Aha. Aha, çıldırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çıldırıyoruz. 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 Fena ödedi. Fena ödedi. Fena ödedi. Bu fena ödedi. Fena ödedi. Fena ödedi. Gerçekten fena ödedi. Fena ödedi. Fena ödedi. 10.000 dolar ödedi lan. 10.000 dolar. Oğlum 10.000 dolar ödedi. 10.000 dolar ödedi lan. Oha. Oha. Aha. Aha yeşil adam hadi be. Ah be oğlum. Dedim size potansiyelli oyun diye ya. Dedim size hadi lan bir tane daha yapalım lan. Daha 8 spinimiz var. Yeşil oğlum. Güzel. Yeşil ver. Aha. Aha yeşil ver. Lütfen yeşil ver. Yeşil ver. Aha. Artı bir bonus verdi. Oğlum gene ödedi lan. Fena ödememiştir. Aha. 1800 dolar daha ödedi. Hadi oğlum. Mavi. Mavi mavi mavi. Tamam olur. Lütfen, lütfen mavi ver. Lütfen mavi ver. Lütfen. Aha! Çıldırttı. Çıldırttı oğlum, çıldırttı. Çıldırttı lan. Oğlum çıldırttı. Çıldırttı. Oyuna ne oldu? Lan çıldırttı. Oğlum çıldırttı, çıldırttı. Oğlum 17.000 dolar daha ödedi. Aa kapandı. Kapandı, 30.000 dolarmış maksimum. 30.000 dolar. Yani 1 dolardan aldık 30.000 x. Oha. Oha. 30.000 x aldık lan.
Oğlum 30.000x aldık lan. İnanmak istemiyorum. 30.000x aldık 1 dolardan. Çıldırttı. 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 Oh, çıldırttı. Vallahi çıldırttı. Hakikaten çıldırttı oğlum ya. 30.000x rekor x'imiz sanırım değil mi? Sanırım rekor x'imiz bu oldu arkadaşlar. Hakikaten çıldırttı. Oğlum. Ah. Tamam. <laughs> 30.000 dolar çekelim. <laughs> 40.000 de bugün Fruit Party'den çekmiştik. 70. Bir de 15 öyle çektim. 85.000. <laughs> Tamam. Benim kumarım biter. <laughs> Güzeldi. Gözler falan kendine geldi ya. Fal taşı gibi açıldı. Başka maksimum X vurmadığımız kaldı mı ya? Üçüncü maksimum X'imiz oldu. Çekilişleri yapalım kalan 6 tanesini. Canlı Boşluk Kasino. Oğlum maşallah lan bu saatte 200 kişi izliyor bizi. Türkiye'de saat kaç? Sahura yaklaştı değil mi? Kor General Atiba. Burada mısın? Atiba arada bir selam yaz. Gelince bir selam yaz. Bir selamını alalım ya. Böyle sadece çekiliş için olmuyor ya. <laughs> Hemen atıyorum papara diyor. Buradan atmayacaksın. Discord'dan atacaksın. Ulan adama diyoruz ki arada bir selam ver diyoruz. Böyle sadece çekiliş olmuyor diyoruz. Hemen atıyorum papara diyor. Rızkıcan K. Samet Akkul. Bayram Salar. 4. Yunus Aydın. Metehan Özçelik. Tamamdır 6. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Gitti. Gitti paracıklar. Of, başım. Eyvah. Başım, sinirlerim çekiliyor.
Ben de diyorum niye akmıyor? 14, 12, 15. Çekilişin olmadığı gün yok zaten. Selam arkadaşlar. Kimler burada, kimler yok? Sakin ol şampiyon. Çok güzel lan, çok güzel, çok güzel. Geliyor 10.000, bağıra bağıra geliyor. Yuh! Ne batması lan? Batar mıyız biz? Dolandırılıyoruz.
Dolandırıldık ama olsun, moralim yüksek, dönsün yine dünya. Her gün çekilişte 1500 lira çıldırmıştır rüya. Kaybetmek artık rüya, taktikler sağlam baya. Sohbetler çok koyu burada, kaptırma kendini yaya.
Bıktıysan adresi biliyorsun. Tek tuşla sayfaya giriyorsun. Dostum sen her şeyi görüyorsun. Devam et durmadan. Fırsatlar her gün yineleniyor. Çıkmazsa sabret yine veriyor. Şansın bol hep yanımızda. Kaybetmez baktır rüya. Haydi gel kazanacağız. Onu yine dağıtacağız. Her şey mümkün olmasa bile bir gün hepsini başaracağız. Dostum hadi hep beraber. Kazandıysak hep beraber. Adres belli, durma.
Oğlum bugün TL'den vurmamız lazım artık. TL'den vuracağım, kaçacağım. Oh süpersin be. Böyle yapılır arkadaşlar. Aa, dolandırıldık lan. Adam hakikaten bu iş için doğmuş ya.